Herkese merhaba arkadaşlar. Altcoinrookie YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda F T X vadeli işlemleri anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olabilir ve bildirimler zilini açabilirsiniz. F T X'e kaydınız yoksa açıklamalar kısmına bırakacağım linkten indirimli şekilde kaydolabilirsiniz. Ve ayrıca F T X ile ilgili kapsamlı tanıtım videomuz kanalımızda mevcut. Onu da izleyip F T X hakkında, vadeli işlemler dışındaki özellikleri hakkında bilgi edinebilirsiniz. F T X borsasında bizi böyle bir ana sayfa karşılıyor. Sağ üst köşede ismimizin olduğu butondan cüzdan sekmesine geliyorum. Ve bizim öncelikle para yatırmamız gerekiyor. İlgili kriptonun karşısındaki yatırma seçeneğinden istediğimiz ağı seçerek o ağ üzerinden para transferi yapabiliriz. Daha sonrasında F T X'in kendi stabil para birimi olan U S D'ye çevirmemiz gerekiyor. Onu da dönüştür butonuna kolaylıkla yapabiliyoruz. Şimdi beraber yapacağız. U S D T'den U S D'ye maksimum değerine dönüştürme gerçekleştireceğim. Dönüştür diyorum ve çok hızlı bir şekilde param U S D T'den U S D'ye dönüşmüş oldu. Üstteki menüden piyasalar sekmesine geliyorum. Burada vadeli işlemler şu an aktif durumda. Ancak süreli vadeli işlemler de mevcut. Haziran iki bin yirmi iki, Mart iki bin yirmi iki şeklinde bunları kapatıyoruz arkadaşlar. Sürekli vadeli işlemler yani perpetual kontratlar, yani süre sınırı olmayan süresiz vadeli işlemler de diyebiliriz. Burada B T C Perp, Ethereum Perp, A D A Perp gibi pariteleri görmemiz mümkün. Solana Perp paritesinden örnek vermek istiyorum. Üzerine tıkladım. Yine spot piyasayla aynı ekran bizi karşılıyor. Sol tarafta grafiğimiz mevcut. Ortada alım satım tahtası ve sağ tarafta emirlerimizi girebileceğimiz panel. Vadeli işlemlerde hem yükseliş yönlü hem de düşüş yönlü işleme girmek mümkün. Buna satın al ve sat, İngilizce olarak long ve short işlemler deniyor. Öncelikle long yani satın alma yani yükseliş yönlü işlemleri anlatacağım. Sağ alt kısımda hesap kaldırıcı kısmı var. Burada toplam bakiyemiz ve serbest miktarda bulunan bakiyemiz gözüküyor. Ve şu an benim hesap kaldırıcım on x'te. Bu bize borsanın izin vermiş olduğu maksimum miktar. İşleme girerken kullandığımız miktar değil. Bunu istersek üç x'e çekebiliriz, istersek yirmi x'e çekebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kaldırıcı arttırdığımızda bize uyarı veriyor. elli x kaldıraç kullanmak istediğinizden emin misiniz diye. Çünkü son derece riskli bir işlem. Bunun kaldıraç miktarının beş x'i geçmemesi önerilir. Sebebi de şu. beş x kaldıraçta pozisyon yüzde yirmi terse gittiğinde bizim paramız eğer stop koymadıysak lik olur. Yani paramızın tamamını kaybetmiş oluruz. Aynı şekilde işleme girdiğimiz yönde bir değişim olursa beş x kaldıraçta yüzde yirmilik bir değişimde paramızı ikiye katlamış oluruz. iki x kaldıraçtaysa bu oran yüzde ellide gerçekleşiyor. Bunun matematiğini şöyle anlatabilirim. Bunun mantığı şu şekilde çalışıyor. Kaldıraç miktarını yüze böldüğünüzde çıkan sonuç sizin lik olacağınız veya parayı ikiye katlayacağınız oranı veriyor. Bir örnek daha vermek gerekirse örneğin yirmi x'lik kaldıraçta yüzde beşlik bir değişimde olumlu yönde parayı ikiye katlıyoruz. Olumsuz yönde de eğer ki stop koymadıysak lik oluyoruz. Yani paramızın tamamını kaybetmiş oluyoruz.
Ben şimdi bunu iki x'e çekiyorum. Öncelikle long yönlü, yani yükseliş yönlü bir işlem açacağım. Solana Perp paritesinde şu an fiyat yüz otuz beş buçuk dolar seviyesinde. Ben limit emir atacağım aşağıya. E, diyelim ki fiyat yüz otuz iki dolara geldiğinde giriş yapmak istiyorum. Tekrar hatırlatmak gerekirse şu an maksimum hesap kaldırıcım iki x. Ben bunun tamamını kullanabilirim, kullanmayabilirim. yüz otuz iki dolar miktar. Şimdi burada benim param yüz dolar. Toplam teminatım yüz dolar. Benim maksimum hesap kaldırıcım şu an iki x. Dolayısıyla yüz, yüzde yüz seçtiğimde gördüğünüz gibi benim paramın iki katı olarak iki yüz dolarlık bir işlem açmama izin veriyor. Bu şekilde al diyerek ben limit emrimi tahtaya atmış oldum. Fiyat buraya geldiğinde benim limit emrim çalışacak ve ben toplamda iki yüz dolar boyutunda yükseliş yönlü Solana kontratı almış olacağım. Emrimiz aşağıda açık emirler kısmında gözükmekte. İstersek emrimizi buradaki kalem simgesinden veya direkt grafiğin üzerinde hareket ettirerek değiştirmemiz mümkün. Son derece kolay bir şekilde emri değiştirebiliriz. Şimdi alış emrini attım. F T X borsasının en güzel özelliklerinden biri pozisyona girmeden bütün emirleri atabilmemiz. Ben aynı zamanda ileriye dönük olarak stop emrimi de atmak istiyorum. Bu kez sat kısmına geldim. İki çeşit stop emri var. Stop market diyorum. Market emirleri her zaman için daha hızlı çalışır ancak daha fazla komisyon keserler. Ama hızlı bir şekilde işleme girip çıkmamız gerektiğinde market emrini kullanmanızı ve aynı zamanda stop limit emrinin de altına bir garanti olması açısından market emrini yerleştirmenizi öneririm. Ben diyelim ki analizimi yaptım ve yüz yirmi beş dolarda stop olmak istiyorum. Buraya tetikleme fiyatına yüz yirmi beş yazıyorum. Pozisyonumun tamamını seçtim ve sadece azalan seçeneğini işaretliyorum arkadaşlar. Bu sayede terse pozisyon açmamızı engelliyor. Yani eğer ki benim hesap kaldıracım üç x olsaydı, göstereyim. üç x seçtim. Şu an benim hesap kaldıracım üç x'te ve ben yüzde yüzü seçtiğimde bu kez yaklaşık olarak üç yüz dolar benim mevcut olan bakiyemin üç katı kadarlık bir pozisyon açıyor. Eğer ki ben burada sadece azalan demezsem benim iki yüz dolarlık pozisyonumu kapattıktan sonra bir de üzerine kalan seksen dolarla short yönlü işlem açar. Ancak sadece azalan dediğimizde böyle bir durum söz konusu değil. Sat diyorum ve benim stop emrim de yine tahtaya işlenmiş oldu. Tabii bunun üzerine bir stop limit emri de verebiliriz. yüz yirmi beş doların üzerinde yüz yirmi beş virgül beş dolarlık bir stop limit emri verelim ki çalışırsa daha az komisyon ödeyelim ve altında da eğer çalışmaması durumunda zaten stop market emrimiz mevcut. Yine aynı şekilde sadece azalan butonu işaretli sat diyorum ve onu da tahtaya işlemiş olduk. Stop emirlerimizi attık. Bir de kar al limit atalım. Yine sat bölümündeyim tabii ki. Buradan emir türümüzden kar al diyorum. Pozisyonumun tamamını kaçta kapatmak istiyorum? Örneğin yüz elli dolarda kapatacağım. yüz elli dolar girdim. Pozisyonumun tamamını kapat diyorum. İstersen burada yarısını veya yüzde yetmiş beşini veya herhangi bir miktarını da kapatmam mümkün. elle de girebilirim buradaki miktarı. Ben tamamını kapatmak istiyorum. Yine sadece azalan seçiyorum ki pozisyonu kapattıktan sonra short yönlü işleme girmesin. Sat butonuna basıyorum ve benim kar al emrim de şu an tahtaya işlenmiş oldu. Emirlerimizi burada görmemiz mümkün. Tetikleme emirleri ve açık emirler olmak üzere bütün emirlerimizi buradaki butondan iptal etmemiz mümkün. Şu an benim tahtadaki bütün emirlerim iptal olmuş oldu. Long yönlü işlem açtık. Bu kez short yönlü bir işlem açalım. Ben analizimi yaptım ve yüz kırk iki dolarda bir direnç tespit ettim.
yüz kırk iki dolardan short yönlü bir işleme girmek istiyorum. yüz kırk iki dolar ve pozisyonumun tamamıyla, maksimum hesap kaldırıcımın tamamıyla girmek istersem yüzde yüz seçeceğim. Gördüğünüz gibi burada üç x hesap kaldırıcı diyor ama ben bunun tamamını kullanmak istemeyebilirim. yüzde elli seçersem de bir buçuk x kaldıraçla girmiş olurum. Sat butonuna bastıktan sonra benim emrim tahtaya gelmiş oldu. Ve şimdi kar al ve stop emirlerimizi de girelim. Bu kez satın al butonuna tıklıyorum çünkü girdiğimiz işlemin zıttı yönünde işlem yapacağız. Öncelikle kar al emrini atalım. Yine analizimi yaptığımda örnek olması açısından ben yüz otuz iki dolarda bir destek tespit ettim. Dolayısıyla oraya yakın bir seviyede satmak istiyorum. yüz otuz dört dolar yazıyorum. Pozisyonumun tamamını kapatmak için ben sadece azalan seçmeliyim. Bu şekilde mevcut olan pozisyonumun tamamını kapatacağım ama yeni işlem açmayacağım. Al butonuna bastım ve benim emrim yine tahtaya gelmiş oldu. Hemen stop emrimizi de girelim. Stop market olacak şekilde. Yukarıya doğru bakıyorum arkadaşlar. Nereyi fiyat geçtikten sonra ben stop olmak isterim? yüz kırk dört buçuk doları geçtikten sonra stop olmak isterim diyorum. Ve o seviyeye emir atıyorum. Yine sadece azalan seçiyorum ki tersine işlem açılmasın. Al diyorum ve benim emrim yine yukarıya gelmiş oldu. Bu şekilde bütün emirlerimizi işleme girmeden, pozisyona girmeden atmış olduk kolayca. Yine her türlü emri buradan kolay bir şekilde değiştirmemiz mümkün. Vadeli işlemlerle ilgili vermek istediğim son bilgi ise buradaki tahmini fonlama oranı bilgisi. Bu oran ekside olduğunda, şu anda olduğu gibi ekside olduğunda bu shortlayanların oranının daha fazla olduğunu söylüyor bize ve short pozisyon sahipleri long pozisyon sahiplerine buradaki oran miktarınca ücret ödüyorlar. Artıda pozitifte olduğunda ise tam tersi olarak long pozisyon sahipleri short pozisyon sahiplerine oran miktarınca bir ücret ödüyorlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda F T X vadeli işlemler nasıl kullanılır bunu anlatmaya çalıştım. Hesap kaldıracı nedir? Long ve short pozisyonlara nasıl gireriz? Çeşitli emirleri nasıl atarız? Bunları gösterdim. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimler zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, Altcoinrookie var.